Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemleri iç ve dış sorunların bir araya geldiği acı verici bir süreçti. 19. yüzyılın sonlarından itibaren imparatorluk siyasi, ekonomik ve askeri alanda büyük zorluklarla karşılaştı. Sanayi devrimine ayak uyduramayan Osmanlı, milliyetçilik hareketlerinin etkisiyle çeşitli etnik gruplar arasında ayrışmalar yaşadı ve toprak kayıpları giderek arttı. İmparatorluk parçalandı, vatanın büyük kısmı işgal edildi. Bu dönemde halk ağır savaşlar, yoksulluk, kıtlık ve sosyal çalkantılarla boğuşuyordu. 1881 yılında Selanik'te bir çocuk dünyaya geldi. Türk ve Müslüman bir ailenin evladıydı. Ailesinin kökleri yüzyıllardır bu topraklarda var olan bir geleneğin ve inancın izlerini taşıyordu. Bu çocuğun adı Mustafa'ydı. Küçük Mustafa sadece bir birey değil, aynı zamanda bir halkın ortak tarihinin, özlemlerinin ve umutlarının simgesi olacaktı. O, henüz bir çocukken doğduğu coğrafyanın acılarına ve sevinçlerine şahit oldu. Selanik, bir yandan Osmanlı'nın son yıllarının acılarını, bir yandan da özgürlük ve bağımsızlık ideallerini besleyen bir şehir olarak hafızasında derin izler bırakıyordu. Gençlik yıllarını ateşin etrafında geçiren Mustafa Kemal, her zaman bir adım ötesini görebilen, geleceği şekillendirme hayalleri kuran bir genç olarak yetişiyordu. Mustafa Kemal henüz bir çocukken, Türk milletinin kaderini değiştirecek büyük bir lider olacağından habersizdi. Askerlik mesleğine adım atarken, eğitimdeki azmi ve vatanına olan sevgisi onu farklı bir noktaya taşımıştı. Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinde Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattığında bir milletin yeniden doğuşunun simgesi oldu. Gölgesinde milyonlarca insanın umut bulduğu, adım adım zaferlere imza attığı bir yolculuktu bu. Ve nihayetinde 29 Ekim 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanı sadece bir devrim değil, halkının özgürlüğüne kavuştuğu, geleceğe umutla bakacağı bir dönemin kapılarını açtı. Yıllar geçti ve bir gün Küçük Mustafa artık Mareşal Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, milletinin bağımsızlık mücadelesinin önderi, başkomutan ve cumhur reisi olarak anılmaya başlandı. Gazi, sadece bir askeri deha değil, bir düşünce devrimcisiydi. Onun izlediği yol, tüm dünyada halkların özgürlüğü ve bağımsızlığı için ilham kaynağı olmuş, milletinin geleceğine ışık tutmuştu. Atatürk'ü ve onun bizlere bıraktığı mirası anarken sadece geçmişi değil, geleceği de düşünüyoruz. Çünkü Atatürk'ü anlamak sadece tarih kitaplarında bir isme bakmak değil, onun değerlerini, ideallerini bugün ve yarın yaşamaktır.
Atatürk savaşın ve acıların ortasında sadece bir ülke kurmakla kalmadı, o ülkeyi medeniyetler seviyesine çıkarmak için mücadele etti. Her bir yenilik halkının özgürleşmesi için bir adım, her bir adım ise bir milletin kendini yeniden inşa etmesiydi. O yalnızca Türk milletine değil, tüm dünyaya barış, kardeşlik ve özgürlük mesajları verdi. Mustafa Kemal, Türk milletine sadece bir devlet bırakmadı. O, özgürlüğün, aklın, bilimin ve mücadelenin simgesi olarak kaldı. Bugün Türkiye, Mustafa Kemal'in işaret ettiği medeniyetler seviyesine ulaşma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Ve her birimiz bu mirası yaşatmak, ona sahip çıkmak ve geliştirme sorumluluğunu taşıyoruz. Çünkü Atatürk'ün düşünceleri sadece 20. yüzyılda değil, 21. yüzyıla da ışık tutmaya devam ediyor. Cumhuriyetin ilanıyla başlayan bu yolculuk, gençlerin elinde daha da güçleniyor. 10 Kasım sadece bir anma değil, aynı zamanda bir hatırlamadır. Onun en büyük mirası onu anlamaktır.
Öyle bir lider düşünün ki benim naciz vücudum elbet toprak olacaktır. Ama Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır diyebilir. Öyle bir lider düşünün ki bir gün benim sözlerimle bilim çatışırsa benim sözlerimi değil bilimi tercih edeceksiniz. Çünkü hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyebiliyor. Öyle bir lider düşünün ki mecbur kalmadıkça ve savunma amaçlı olmadıkça her savaş bir katliamdır. O yüzden yurtta sulh, cihanda sulh diyebiliyor. Bu bağlamda 10 Kasımlar bizim için 1881 yılında Selanik'te Zübeyde'den doğma Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün yasını anmak değildir. Bu anlamda 10 Kasımlar bizim için bir milletin yüzünü karanlıktan ışığa çeviren ve onlara muasır medeniyetler seviyesine ulaşmayı hedef gösteren bir fikrin hatırlanmasıdır. Bu bağlamda 10 Kasımlar bizim için bir yas değil, bir anmadır. Bu perspektiften bakarak 10 Kasımları bir kişinin putlaştırılması şeklinde değil de bir fikrin hatırlatılması şeklinde anmakta faydalı olacaktır. Bu vesileyle bize bu ülkeyi miras bırakan başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyorum.